Çoluğa çocuğa, çocuk ruhlulara dondurma şeklinde çubuk kebap. Malzemeler: beş yüz gram kadar karışık kıyma, bir adet soğan, iki üç diş sarımsak, dondurma çubukları, tuz, karabiber, pul biber ve toz biber. Soğanımızı rendeleyelim. Sarımsağı da aynı şekilde. Soğan, sarımsak rendesi, tuz ve dilediğiniz baharatları kıymalarımızın üzerine ilave edip güzelce elimizle yoğuralım lezzetlerin birbirine geçişi için. Siz dilediğiniz baharatları da ekleyebilirsiniz. Dilerseniz yoğurduktan sonra biraz dolapta bekletebilirsiniz. Güzel bir kıvam alacaktır. Mandalina büyüklüğünde parçalar koparalım ve dondurma çubuklarımıza. Dilerseniz şekil verirken elinizi suyla ya da yağla ıslatabilirsiniz. Daha güzel şekil alacaktır. Şöyle. Dondurma kebaplarımızı hazırladıktan sonra önceden ısıttığımız iki yüz derecelik fırına verelim. Kebabımız pişti. Şimdi servis zamanı. Ve servis anı. Çocuklar bu lezzete bayılacak. Yapması da yemesi de çok eğlenceli.